İyi akşamlar voleybol severler. Hobi voleybolun ilk haftasının ikinci maçını yaptık bugün. Crossfire Protein ve Efso voleybol takımlarının maçları oynandı. Crossfire 3-0 yendiler bugün. Bayağı iyi bir maç oldu. İlk başta takım kaptanı Özge'ye söz hakkı vereceğim. Özge Hanım konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Konu hakkında şöyle düşünüyorum. Şimdi Pınar Protein Crossfire zaten turnuvanın tanı- iki turnuvada da çok güzel performans gösterdiler. Biz geçen sezon kurduğumuz takımı biraz yenileyerek ve ismimizi değiştirerek yeni bir takımla çıktık. Tabii, tabii takım yeni olduğu için daha henüz birbirimize alışıyoruz. Ee, çok keyifli bir maç oldu. Emir'in servis turu özellikle bizi son sette bayağı bir zorladı.
Evet.
Umarım bundan sonra turnuvanın geri kalan maçlarında da keyifli bir mücadele izletmeye devam edeceğiz. Çok tebrik ediyorum.
Evet sizleri görmek isteriz. Teşekkür ederiz. Emir geçen senelerden bizimlesin. Hala devam ediyorsun Crossfire'da konu hakkında ne düşünüyorsun?
Önce rakip takıma tüm emekleri için teşekkür ederiz.
Evet.
Başarılı devam ediyoruz her zaman. Hepimiz emek gösterdik. Biz de takımı yeni revize etmeye çalıştık.
Bu sene çok iyisiniz.
Evet bu sene yeni başladık. Yeni başlamamıza rağmen ben şaşırdım yani şu anda. İlk maçımızda toplandık bugün.
<laughs> Evet.
Ama takım uyumu önemli olduğu için voleybolda bildiğiniz üzere ekstra bir oyun göstererek biz de elimizden geleni yapmış bulunmaktayız.
Evet.
Sizlere de çok teşekkür ederiz. Takımlara çok teşekkür ederim.
Hepimiz evet biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Herkese başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz.
Teşekkür.